Kurudum ben ateşlerde, sevgini kuruttum. Ateşlerde yürüdüm, yürüdüm ben yane yane yüreğinde. Yüreğim yaksa da ateşlerde yürüdüm. Seni sevmek haramdı, seni seviyorum işte, gönlümde seviyorum. Sense kaçıp gittin yüreğimde. Gitme, hasrete gitme, gönlüne gitme, ona gitme. Bırak bu şehrin geceleri, bırak bu ateşleri, yas tutsun gönlünde. Bırak sevgini ateşlerde, bırak koynumda sönsün ateşlerde. Gönlümü sür bu ateşlerde, gönlümün hasret acısını bırak. Bırak sevgiyi ateşlerde bırak. Hey, sana gönlümü verdim, sana sevgimi verdim, sana benliğimi verdim yüreğimde, benliğimi. Evet, sana benliğimi verdik dedik, sana gönlümü verdik dedik. Evet gönül dostlarım, istek şiirleriniz olursa Sima Akyüz Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz. Ayrıca da TikTok'tan ulaşabilirsiniz. A K Z G Sima yazıp, A K Y Z Sima yazıp bana ulaşabilirsiniz gönül dostlarım. Evet diyorum, yine yine bomba gibisiniz. Yine bugün çok güzelsiniz. Ay dostlarım benim. Allah'ım, ay bazen iki bin yirmi bebekleri oluyor. Çok hoşuma gidiyor vallahi. iki bin yirmi bebek olur mu ya? Vallahi bebekler doğuyor. Yeni doğmuş bebekler oluyor. Allah'ım, onların elleri çok tatlı oluyor. Allah, anne, Allah herkese evlat sevgisi versin. Herkese kim istiyorsa, evlat kim istiyorsa Allah versin diyorum. Allah'ım diyorum, can onlar, bebişler, dünyadan habersiz, o kadar masumlar ki. Ay diyorum, bazen görüyorum. Allah'ım diyorum, yeni doğmuş bebeklerin resimlerini çekmeyin gönül dostlarım. Vallahi nazar değiyor gerçekten bebeklere. Bence çekilmez diyorum. Çok tatlı oluyorlar. iki bin yirmi bebek, Allah'ım diyorum, çok şekerler diyorum. Allah herkese analı babalı büyüsün diyorum. Çocuğu olan herkese diyorum. Allah anne, anne sevgisi ver, versin herkese. Baba sevgisi versin herkese diyorum. Yine devam ediyorum o güzel şiirlere. Annem gibiydin, yaz gibiydin, annem gibi akıyordun, annem gibi konuşuyordun. Annem neydi? Annem yas tutardı. Annem nerelerdeydi yüreğimde? Annem gibi konuşurdun. Annem gibi bakardın. Annem gibi korurdun. Annem gibi bakardın gözlerime, saçlarımı annem gibi tarardın. Annem gibi örerdin saçlarımı. Annem gibi bakıyorsun. Annem gibi davranıyorsun yüreğimde. Hey, annem gibi bakıyorsun. Ateşlerde annem gibi bakıyorsun. Seviyorsun gönlümde. Annem gibi, annem gibi sev, sev beni. Annem gibi dokun bana. Annem gibi ör saçlarımı. Annem gibi, evet annem gibi örüyorsun saçlarını dedik. Annem gibi, annesiz olunur mu gönül dostlarım? Hiç gibi Allah uzun ömürler versin anneciliklerimize. Allah annelerimizi başımızdan eksik etmesin. Kutsaldır başımızdan, yüreğimizden, sevgimizden eksik olmasın anneciklerimiz.
Anneleri sağ olanlara ellerinden öpüyorum. Anneleri, anneleri vefat etmiş insanlara Allah rahmet eylesin diyorum. Nur içinde uyusunlar diyorum. Sevgili anneciklerimize diyorum. Evet diyorum, Allah'ım diyorum. Yeni biraz gevezelik mi yapsak, dedikoduluk mu yapsak acaba? Ay kimi çekiştirsek acaba? Kimin dedikodusunu yapsak? Ay ben hiç sevmem dedikoduyu biliyor musunuz gönül dostlarım? Bazen çok kızıyorum biliyor musunuz insanlara? Böyle dedikodular yapıyorlar. Onun bunun hakkında konuşuyorlar. Ondan sonra yüzüne gülüyorlar. Ben çok sinirleniyorum gerçekten. Hiç gerek yok böyle şeylere gerçekten gönül dostlarım. Birbirinin dedikoduları yapmanıza gerek yok. Birbirinizi kırmanızın bir anlamı yok. Şu ölümlü dünyada birbirinizi kırmanızın bir anlamı yok. Gerçekten her şey fasafiso. Her şey gerçekten, her şey fasafiso, hiçbir şey kalmıyor biliyor musunuz gönül dostlarım? Sevdiklerinizi kaybedince onları o zaman anlıyorsunuz biliyor musun kıymetini. Gelmeyince, kaybettiklerinizi kaybettiğiniz zaman ah diyorsunuz, kafanızı taşlara vuruyorsunuz. Keşke diyorsunuz zamanı geriye döndürebilsek. Keşke diyorsunuz yaşasaydık. Keşke böyle şeyler yapmasaydık diyoruz. Pişman olacağınız şeyler yapmayın gönül dostlarım diyorum. Pişman olacağın sözler söyleme yüreğinde. Pişman olma gönlünde. Pişman ederler seni. Pişman olacağın sözler söyleme. Pişman ederler seni. Yüreğinde pişman ederler. Hasret yakardı. Pişman ederler seni gözlerinde. Ateşlerde pişman ederler. Pişman olacağın sözler yakma. Yakma bu şehri. Pişman edeceğin sözler yakma. Evet, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın diliyorum.